<chuckles> Ay, alakası bile yok. Ne, ne yaptım şimdi?
Giga ile ilgili Steam tarafı okuyamadım. Ha, Giga ile ilgili Steam tarafında bir değişiklik olmuş. Aynısı Usko'ya gelecek mi? Giga ile ilgili değişikliğin bilgisini Kulüt'a versin.
Eee, Giga e, doğduğu zaman bundan sonra şöyle örnekleyeyim.
Hı.
A oyuncu B oyuncusuna atak yapıyorsa C oyuncusu dışarıdan bunu izlerken yaptıkları A'nın yaptığı animasyon ve efekti görmeyecek. Bu da büyük ölçüde lag'ı çözecek arkadaşlar. O yüzden düzenlemeler bu şekilde olacak. Bir de ay başında e, sağ N P sınırı düşecek birazcık.
Kesin bilgi mi peki bu?
Evet. Ay başında direkt düşüyor.
Bu arada Kaliz bir şey... Burada mısın Kaliz? Kaliz burada mı?